Ay. 2 dakikaya geliyorum.
Haziran Ilgaz.
Buyurun benim.
Çiçekler sizin efendim.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Her şey çok güzel olacak.
Ha. Hadi eyvallah. Hey. Ay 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 ay. Of. Ne haber, iyi misin gence?
Yok bir şey.
İyi, hadi bakalım. Allah Allah.
Efendim, Asuman.
Aa, anladım, konuşamıyorsun. Yalnız sana bir şey söylemem lazım Haziran.
Çiçekler çok güzeldi. Yani Asuman yollarda bir çiçekler açmış. Gerçekten görsen bayılırsın böyle. Sanki bahar geldi, aklın çıkar o kadar güzel.
Kızım kafayı mı yedin sen? Ne çiçeği ya? Asfalt yollar. Çiçek mi kaldı İstanbul'da?
Ah, işte ben de tam o konudan bahsedecektim. O çiçekleri ben yollamadım sana.
Kim yollayacak ki sen yollamazsan?
Bak, bir şeyler saklıyoruz. Zaman zaman ağzımızı arayacaklar. Zaman zaman zorlayacaklar bizi. Lütfen çok dikkatli ol. Özellikle de karşına Kürşat diye biri çıkarsa daha da dikkatli ol.
Kim o?
Kim kim kız?
Kimmiş o ya? Haziran öyle birini tanımıyormuş de. Yani tanımıyorum gerçekten. Kimmiş o? Aa, üstüme iyilik sağlık. Tamam tamam. Olmaz yani böyle gerçekten.
Ver ya bana. Biri ters mi yapıyor sana? Ver bana. Ver konuşacağım, ver.
Ay bırak dayıcım ya, bırak. Allah'larından bulsunlar. Yani ben hiç asabımızı bozmayalım, sen de bozma, boş ver.
Allah Allah. Öne mesafe koy insanlara. Muhatap olma kızım öyle herkesle.